Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korkunç pizzacıdan kaçış oyunu oynayacağız. Hemen ilk önce hemen başlayalım. Siz de bu sırada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi hemen girelim buradan. Yanlış ayar yaptık. Ne yapacağız buradan? Buradan yukarı doğru çıkıyoruz galiba. Evet, hemen çıkalım. Aşağı iniyormuşuz. Siz de bu sırada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dur şu ayarı biraz daha şey yapayım. Evet, geldik. Şimdi buradan buraya zıplayalım. Buradan buraya zıplayalım. Buradan buraya zıplayalım. Buradan buraya. Hayır! Öldüm. Hayır, istemiyorum. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya da zıplayalım. Buradan da buraya zıplayalım. Yes. Şimdi şuralardan geçmemiz lazım. Geçtik. Hayır. Hayır. Hemen şu aralardan geçelim. Hayır. Yok, hemen buradan geçmemiz lazım. Dur şu kızı takip edeyim. O nasıl geçiyor hemen öyle ya? Heh, geçtim ben de. Seni görebiliyor mu? Biliyorum. Bu pizzaları takip edeceğiz. Hadi hemen, hadi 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 hadi. Oh tamam, geçtik sonunda. Şimdi şu aralardan zıplayalım diyecektim. Çok kötü oynuyorum. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Aa, başlarım böyle işe. Oynamayı mı bilmiyorum sanki ya. Dur şu ayarı biraz daha yükseltmem lazım benim. Aa, biraz daha yükselteyim. Tamam, birinciyi geçtik. Hemen ikinciyi de geçtik. Ama üçüncüyü de geçtik. Ama dördüncüyü de geçtik sonunda. O hemen şu burayı da geçelim. Kolay burası sanırım biraz daha. Hemen hemen geçelim. Geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Kader geliyor.
Nasıl yapacağız ki burayı? He, buradan geçecekmişiz. Nasıl? Örümcek ağına dokunma. Hemen geç. Oo. Nasıl geçeceğiz ki dokunmadan? Öyle bir oyun yapmışlar ki yani. Küçük bölgelerden atlayacağız mecbur. Aa, üf. Hemen geçelim. Sanki geçebiliyoruz da hemen geçelim diyor. Üf, var ya yeter artık, bıktım vallahi bıktım ya. Hadi ol artık. Kız oyundan çıktı bak yapamadığı için. Biraz insaflı olun ya, düzgün oyun yapın biraz. Oh tamam, sonunda geçtik. Burada ne yapacağız? Şunlara dokunmayacağız sanırım. Oh, burayı bak tekte geçtik burayı. Hemen buraya da geçelim. Hadi ya, hemen geçelim. Hayır, az kalsın düşüyordum. Hemen geçelim. Hayır. Oh tamam. Geçeceğiz. Ve sonunda geçtik. Tekte bak, tekte tekte. Baba Pro. Hemen burayı da geçelim. Evet. Dur. Heh, şimdi oldu. Burada ne yapacağız? O burada. Havalandırmaya git. Havalandırma nerede ki? Hayır, havalandırma nerede ya? Korkuyorum. Yakalandık. Havalandırma yok ki. Aa, başlarım böyle işe ya. Havalandırma yok. Hayır. Tam buldum havalandırma orada. Hayır hayır, istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum ya. Havalandırmaya git işte şurada. Buradan geliyor. Hızlı olmam lazım. Aa, gene yakalandım. Oh, yakalanmadım. Okuyamadım yazıyı da ya. Üf. Çok botum.
Aa var ya ben böyle işe düzgün oyun yapın biraz ya. Aa. Ya var ya artık oynamak istemiyorum ya. Oynamak istemiyorum ya. Doğru düzgün oyun yapamıyorlar. Ona diyorlar ki oyunumuzu oynamıyorlar. Ha şöyle. Oh geçtik. Burada nasıl yapacağız? Buradan mı geçiyoruz? Levyeyi bul. Girmiyor ki. Levyeyi nereden bulacağız? Ve ölüyoruz. Canımız azalıyor. Ha, burada levye. Ha levye burada ver. Ya tam geçerim ben buradan, çek. Oo sonunda. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Herhalde bir haftaya çıkacak bu da. Ha çık artık, çık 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 çık. Tamam geçtik burayı tekte. Hemen buraya da geçelim. Aa, yeter. Yeter artık, yeter yeter. Başlarım böyle işe ya. Ah geçtik. Aa, hayır ya, hayır ya. Ben böyle oyun yapan da. Hayır yeter artık, yeter.
Ha var ya. Öf. Ay. Ay yeter lan. Hayır şimdi olacak bak. <laughs> Aa, yeter yeter. Ol lan artık. Yeter lan. Yeter. Ölmek istemiyorum. Oh. Şükür ya. Bu bizi lavın üstünde atıyor. Biz ne yapacağız burada? Oh. Oh tam geçtik. Geçtik. Biz nasıl atlayalım oraya ya? Bu şekilde. Ha, oraya nasıl atlayacağız? Nasıl? Şu kenara atlayıp mı atlasak? Ha, şimdi oldu. Ha yeter yeter vallahi yeter. Yapana kadar buradayım. Ha oyna, hayır ol artık ol.
Bu sefer olmazsa artık yapmayacağım ya. Ev yok ki burada. Buraya mı gireceğiz? Buraya girilmiyor. Buradan mı gireceğiz? Buradan da girilmiyor. Nereye gireceğiz biz şimdi? Bak, ev yok, ev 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 yok yok. Buradan buraya atlasam, buradan şu kapının üstüne atlasam, buradan buraya atlasam. Hani burada da ev yok. Ev mi var? Ev mi var? Buraya mı gidiyoruz ha? Yok, bura değil. Ha var ya, artık oynamıyorum ya. Bak bir kere daha deneyeceğim. Eğer olmazsa yok, artık oynamayacağım. Bir daha da bu oyuna girmem. Ya yok, oynamıyorum ya. Hepsi, evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ben de istemezdim böyle olsun ama oyun olmuyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha, görüşürüz.